Bursada bugünden herkese merhabalar. Bugün Osmangazi ilçesine bağlı Yeni Karaman Mahallesi'ndeyiz. Mahalle muhtarına, vatandaşlara, esnafa soracağız. Yeni Karaman Mahallesi'nde neler oluyor? Hep beraber izliyoruz.
Mahallemiz on dördüncü on beşinci yüzyılda Hüdavendigar arazisiydi. beş altı hanenin burası vakıf arazisi olarak devam etmekte. bin sekiz yüz doksan yıllarında e, Bulgaristan'dan göçle başlayan bir yüz aile yerleştirme ve devamında da aynı yoğunlukla devam ederek e, Karamanköy'ün e, tarihi bu şekilde başlamış oldu. seksen yedi yılında, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Nilüfer ilçeleri ayrılınca, Bursa merkez üç ilçe ayrılınca e, bizim karşı karavanla, Nilüfer'deki karavanla burası bölünmüş, bölünme oldu. Şu an on iki bin nüfuslu e, güzel bir mahallemiz var. Osmangazi Belediyesi, Büyükşehir. E, bunlarla ilgili ortak çalışmalarımız sonucunda eksik olan e, tespitlerimiz Büyükşehir'den Buski kanalı vasıtasıyla yüz yirmi beş sokağımız olan altyapısı on sokağın vardı. Yani yağmur suyu hattı. Biz bunu seksen sokağını Büyükşehir'in desteğiyle seksen sokak altyapı çalışmasını bitirdik. Vatandaşın talebi sağlık ocağı uygunsuzdu. Köyden kalma bir sağlık ocağıydı. İşte burası muhtarlık yenilenmesiyle ilgili bir çalışma başlattık. Bu süreçte de e, burayla ilgili bir gelişme oldu. Önümüzdeki günlerde, aylarda ihalesi yapılacak. Yeni bir sağlık ocağıyla yeni bir muhtarlık hizmet binası mahallemize kazandırmış olacağız. Şu anki en büyük sorunumuz e, sağlık ocağı, vatandaşın da talebi. E, sağlık ocağı, muhtarlık, yani e, burada bir misafir ağırlama yerimiz pek yok. E, bununla ilgili bu çalışma bitti gibi proje aşaması. E, vatandaşın en büyük talebi bu. Bu mahallede beş sene önce, dört sene önce e, bir yoğunlaşma oldu. E, başta uyuşturucu olarak. Biz buna narkotik şubeyle yoğun bir e, ortaklaşma çalışmamız sonucu bu alanı bayağı bir çökerttik. Yani hatta geçen akşam yine böyle bir yer vardı sıkıntılı, orayla ilgili. Biz bunun üstüne ısrarla duruyoruz. Yani mahallemizi bu yönde korumakla ilgili. Ee, tabii hırsızlıklar bir şeyler oluyor da e, yani göze batacak kadar büyük değil. Diğer e, ben emniyet grubunu takip ediyorum. Mahallemizde de bu şeyi korumak gayretindeyiz. Yani e, uyuşturucu olsun, hırsızlık e, göze batacak boyutta değil. Yani mahallemize gelen kiracı olsun, taşınmak isteyen, yerleşmek isteyenlere ben hep soruyorum, neden bu mahalleyi seçtiniz? İşte sükunet, güvenlik çok iyi olduğu için e, bundan dolayı bu mahalleyi seçtikleri. Biz de bu mahalleyi, bu güzelliği korumak istiyoruz. Yani herkesin, insanın birbirine hakikaten saygılı olduğu, biz de böyle onurla bu görevi yapıyoruz. Yani bu insana diyoruz ki karşılığını verelim. Hakikaten e, o yönde kuşku yok. Gece on ikide kadın işten gelir, e, biri gider, kimse kimseye bir şey demez. Ufak tefek şeyler olsa da biz bunları Gerekli şeyler, yani sekiz senede bir olay, iki olay, bunlar büyük şey değil. Yani bu mahalleye has bir durum. Pazar yerinin üstünü kapanması tabii e, vatandaşın talebi. Yani e, o var. Onu da önümüzdeki süreçte tekrar talep edeceğiz. Orası sit alanı. Onun bir yükseklik metre e, mesafesinden dolayı böyle kaldı. Onu tekrar başkanımızla görüşüp yine bu şekilde talebini yapacağız. Karşıya pazar yeri, adalet meydan, e, adaletin tarafında kalan bir pazar yeri yapılırsa o çok çok daha iyi olur. Mahalle bizim uzun bir mahalle. Yani dikdörtgen gibi. Yani mahallenin okul sorunu da buradan bir kaynaklanıyor. Yani e, Karabacak Okulu uzak geliyor. E, diğer okullarda ortak okul, Hürriyet, bir de şey, e, Soğukkuyu. Mahallenin bir kısmı oraya gidiyor. Yani orada böyle bir sorunlar oluyor ufak tefek. Eğitimle yoksa mahallenin kendi okulu var yani. Yani kiralık yer yok. Kiralar üç bin beş yüz civarına çıktı. dokuz yüz liradan üç bin beş yüz istiyormuş adam. Olacak şey değil. Dedim sen bin iki yüz yaparsın, yüzde yirmi beş. Devletin dediği şeylerde böyle devam eder.
Evet abi, insanları çok iyi abi. Kimseyle işi olmaz. Macir milleti var buralarda. Kapısının önü temizdir. Kimseyle işi olmaz. Komşu ilişkisi yoktur. Sosyal alan yok. Park, parklar var. Orada da yaşlılar oturuyor. Gençler pek gitmiyor oraya.
Çok güzel bir mahalle. Çok sessiz bir mahalle.
Çok güzel.
Çok eski bir mahalle. Ee, bizim akrabalarımız burada oturuyor yıllardır. Ee, haricinde sessiz, sedasız bir yer. Huzurlu bir yer. Bulgaristanlı'nın daha çok olduğu bir yer. Mahallede biraz daha az ve e, sessiz yürütülen bir konu bu. E, biraz daha az burası. E, çok olan yerler işte e, Bağlarbaşı, işte e, Kent Meydanı tarafı, ondan sonra Cumalı Kızık tarafı, o taraflarda çok oluyor. Kamberler, heykel, o taraflarda çok oluyor. Hırsızlık. İşte zaten son zamanlarda herkesin sıkıntısı, sorunu e, hırsızlık. Çıkartmışlar herkesi. Hapishaneden herkesi atıyorlarmış abi. İşte biz bunun rahatsızlığı içerisindeyiz. Benim motorum da çalındı. Kovaladık, kovaladık, yakalayamadık. Parti parti çalınıyor mallar. Parti parti götürülüyor. Yani e, buna bir çare bulunması gerekiyor. Bu herkesin sorunu, herkesin problemi. E, yakalayamıyorsun. Çip yok, bir şey yok. Malın gidiyor. Arkasından sadece şu, şu şekilde bakıyorsun. Olmuyor. Çok az diyebiliriz. Bursa'da zaten belirli yerlerde sosyal aktiviteler yapabiliyorsun. A V M'ler, işte büyük parklar. Ee, tabii onun haricinde Bursa çok böyle sosyal aktivitelerin olduğu bir yer değil. Ha, yaşanılacak, sessiz, aile yaşanacak yerler ama çok böyle kocaman böyle sosyal gençler için yok diyebiliriz. Ondansa Eskişehir, İstanbul, İzmir, Antalya, Bodrum çok hoştur ama banana. Ben Bursa'dayım.
Spor kulübü olarak geçiyor. Şimdi burayı yıkacaklar. Yerine tekrar e, bir bina yapacaklar. Yukarıda e, sağlık ocağı var. Sağlık ocağını aşağı alacaklar. Bir tane de spor kulübü için oda yapacaklar. Ama buradaki halk, yani biz daha doğrusu şunu istiyoruz. Bu yan tarafı veya bir arka tarafı da istimlak edilsinler. Ee, Karaman meydan istiyoruz. Ama onların şu andaki hazırladıkları, geçen gün e, Mustafa Başkan gelmişti. Onunla da görüştük bu konuyu. E, şey dedi, sadece yıkacağız, yenisini yapacağız. İşte yukarıdan sağlık ocağını aşağıya alacağız. Bir oda yapacağız. O kadar. Yani memnun olmadığım şeylerden bir tanesi bu. Koskoca diyelim, eski Bursa'nın en eski mahallelerinden bir tanesi. Doğru düz ne bir spor salonu var, ne doğru düz bir spor şeyi var, ne de doğru düz bir tane meydanı var. Burası bizim dediğimiz, düşündüğümüz gibi olsa herkes ailesiyle gelir burada buluşur, akşam kahvesini içer, muhabbetini yapar. Aileler en azından bayanlar bir taraf tutursa bile erkekler bir taraf tutur falan, yani bu şekilde bir yer istiyoruz. Bu mahalle Hürriyet'te genelde kavga gürültü olmaz. Yani çok nadir şahit olduk. Buradaki yaşlılar kaldı. Ben mesela Hürriyet'te kuyumcuydum. Ben geldiğim zaman e, her hanede iki tane, üç tane genç vardı. Evlenen bu mahalleden gidiyor. İhtiyarlar da ölüyor. Dolayısıyla şu anda birazcık değişiklikler oldu yani. Burada sokaklarda park problemi var. Yani eski insanlar olduğu için kavga durumu olmuyor ama herkes birbirine işte gönül koyuyor falan. Yani böyle bir durum var.
Güzel şeyler var, sakinlik, insanların güler yüzü. Hani herhangi bir problem yok mahalle açısından. Ama tabii şey, genç nüfus biraz az. Hani e, mahallemizde e, bazı şeyler sağ olsun muhtarımız yardımcı oluyor, her şeyi yapıyor. Sadece güvenlik kamerası olarak hani bir ihtiyacımız var mahallemizde. Yani gençler biraz böyle e, sosyal bir imkan olmadığı için, bir de e, meydan tarzı hani böyle gençlerin bulunabileceği bir yer olmadığı için şu an yaşlı kesime hitap ediyor. Eskiden biraz daha hareketliydi ama artık tabii gençlere e, yetmediği için artık teknoloji çağındayız. Biraz daha da işte dışarılara yöneliyorlar. Mahallemizde öyle sosyal aktiviteli olan gençlere yönelik bir şey olmadığı için gençler biraz daha tabii düşük. Beş buçuk senelik esnafım. Normalde işte e, ilk iki üç sene güzel gidiyordu. İşte yavaş yavaş artık e, ev süreçleri, insanların farklı yerlere geçmeleri, ailelerin büyümeleri biraz daha tabii buradaki imkanı azalttı. Yani bu mahallede çok böyle hani park edecek veya herhangi bir yere e, otopark ihtiyacı olacak bir şeyimiz yok burada. Hani bir otobüs durağı mesela olsa veya otobüs geçse bunlara hemfikirim. Hani otobüs durağı burayı güzelleştirir ve hareketi canlandırır. Çünkü zaten aşağı, aşağı taraftan geçiyorlar. Mesela B on üç bu taraftan geçse, ara sokaktan değil de hani insanların tabii geliş gidiş açısı daha rahatlık olur.
Şu anda biz muhtarımızdan falan memnunuz. Mahallemizden de memnunuz.
Daha önce parklarımız yoktu. Parklarımız oldu. Benim evimin karşısında zaten çocuk parkı var. Ondan sonra o bize yeterli geliyor. Ya bizim mahallemiz temiz bir mahalle. Gerçekten temiz mahalle ama tabii ki e, madde kullananları falan duyuyoruz. Var ama ben rastlamadım. Gece ne olduğu belli değil. E, giren çıkan sokaklara e, belli olursa iyi olur yani. Benim için bir mahsuru yok, olabilir kamera. Bize yakın şurada bulvar var zaten. Gençler çoğu vaktini bulvarda geçiriyor. Oraya gidiyorlar.